Kuruluş Osman doksan üçüncü bölüm fragmanı büyük ihtimalle cumartesi günü ekranlara gelecek. Kuruluş Osman, tam üç sezondur, bir beylikten devlete geçişin destansı hikayesini izleyici ile buluşturuyor. Peki, Osmanlı Devleti'nin kuruluş tarihi ne zamandır? Osmanlı Devleti'nin kuruluş tarihi olarak, İnegöl Fethi sonrası bin iki yüz doksan dokuz yılı gösterilmekte ve ağırlıklı görüş olarak kabul edilmektedir. Ancak büyük tarihçi Halil İnalcık ve bir kısım diğer tarihçi ise Osmanlı Devleti'nin bağımsızlığını bin üç yüz iki yılında gerçekleşen Koyunhisar Savaşı'ndan sonra kazandığını savunur. Dizinin bin iki yüz doksan dokuz yılına yaptığı önemli vurgu nedeniyle, Kuruluş Osman senarist ekibinin de kuruluş tarihi olarak bin iki yüz doksan dokuz yılını kabul ettiğini söyleyebiliriz. Kuruluş Osman üçüncü sezon finalinde gerçekleşmesi beklenen ihtişamlı İnegöl Fethi sonrasında, daha da hız kazanacak dizide, dördüncü sezonda İznik, Atronos, Kestel, Kite Tekfurları yanında Bursa Valisi'ni izleyeceğiz. Yine, Bizans İmparatorluğu'nun muhafız birliklerinin komutanı olan Muzalon'u da, Osman Bey'in büyük düşmanı olarak göreceğiz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açarak yeni videolarımızdan anında haberdar olmayı unutmayın. Sağlıkla ve mutlulukla kalın.